Bim'in sahteleri. Şimdi birkaç tanesini deneyelim bakalım. North Pacific'miş. Şuradan açalım. Bu kaçtı? on iki santim, on dört nokta bir gram. bir gram da var yani. Şöyle bir sahte. Sonra yüzüşüne bakarız. Şöyle kırmızı kafalı. Hohohoho. yirmi iki buçuk lira mıydı? Öyle bir şeydi. yirmi iki lira diyeyim. Hadi yirmi üç de. Yalnız ivmesi de fena gelmedi şu anda. Hı? Yani yirmi iki liraya nereden bulacaksın böyle bir şey? Balık oldun mu yapar. Hiç belli olmaz. Deneyeceğiz sezonunda. Şu an sadece bakınıyoruz öyle. Bak sen bak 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 hareketlere bak. Oo, ben beğendim yalnız ha. Bakacağız zamanında nasıl verim alıyoruz. Balık oluncaya kadar elimizde tutabilirsek, koparmazsak alırız herhalde balık bununla ya. Ne diyorsun? Dikkat çekiyor bence. Senin de mi çekti dikkatini? Hadi bari martı alalım. Sallayalım. İyi iyi. Yani kendi gramajına göre iyi gidiyor bence. on dört gram. Willy kaç? yirmi bir gramdı. Neredeyse onun kadar atıyorum. Ben şu ana kadar beğendim. Tabii şu anda balık yok. Önemli olan balıkların nasıl aksiyon verdiği, nasıl tepki verdiği. Ama ivmesi, aksiyonu güzel. Fena değil. Belki şansımız yaver gider. Deneyelim biraz. Şu kıyıyı biraz gezelim. Sağa sola kaçış çok hoşuma gitti ya.